Hocam dedikodu yapmak caiz midir? En çok sorulan sorulardan biri.
Sen de çok tersten soruyorsun ya.
Hocam neden biliyor musunuz?
Ne büyük günahtır diye diye.
Çünkü burada buradaki soruları çok çıkardık ya.
<laughs> He.
Hepsini bir bitireyim istiyorum. Sonra biraz daha buradan Twitter'a bakayım istiyorum. Hani oradan gelen soruları size sorayım.
He.
Dedikodu yapmak.
Dedikodu, nemime, yani laf taşımak meselesi asrımızın kanserden beter bir sorunudur. En fazla kimler yapar? Müslümanlar yapar. En fazla cami cemaati yapar, şadırvanda yapar.
<laughs> Şadırvanla cami cemaati.
Evet, tabii cami cemaati yapar. Namazı beklerken bir yapar. Abdesti bütün götürür. Abdestin fazileti sıfır. Çıktıktan sonra bir daha yapar. Kıldığı namazı götürür.
Mesela cami cemaati caminin imamını çekiştirir.
O imam müezzin, aman ya Rabbim. İmam müezzin kendi arasında çekişir.
Bunu ben hiç okuyamadım.
İmam müezzin rekabeti çok kadimdir.
Hmm.
Hemen hemen her camide mevcuttur. Şimdi e, bu dedikodu işi yani Allah muhafaza ya Rabbi. Kabe'de yapar bizim millet. Arafat'ta yapar bizim millet. Sen diyorsun nerede yapar? Ya kardeşim herif şarap içer, içki içer, sarhoş olur, bari dedikoduya vakti kalmaz.
Evet.
Bizimkiler Kabe'ye gider, hacı olma, dedikodudan haccın ömresini iptal eder. Yani duramıyoruz. Bu bir sorun ya. Ya git mide <laughs> ameliyatı yaptırıyor adam. Mideyi kestiriyor. Yani bilmem diyet yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ya şu çenenin bir şeysi yok mu acaba? Dilin mi bir tarafını kestirsek falan? Bir varsa bir şey gideceğim yani. Bir ameliyat da duymadım. Ya bu nasıl dururuz arkadaş?
Hocam bir de şöyle der. Yani biz olanı konuşuyoruz, dedikodu yapmıyoruz ama hani olanı konuşuyoruz, yaşadıklarımızı derler.
Ya zaten onun olanı konuşmak, dedikoduyla o olanı konuşmak ayrı bir şey.
Bu galiba bir onun sığınma şeyi.
Yanında olmayanı konuşmak gıybettir. Ya.
Evet.
Şimdi burada bir adam yok. Biz burada seninle onun aleyhine konuşuyoruz. O adam gelse keseriz. Veya kesmesek de. Şimdi şu da var. Ben onun yüzüne de söylerim.
Heh, evet o cümle. Ya ben onun yüzüne de söylüyorum diyor.
Aa, işte ben onun yüzüne de söylerim lafı gıybetten kurtarmaz. Çünkü neden? Git söyle o zaman. Niye burada konuşuyorsun? Senin burada yaptığın gıybet gıyaptan gelir. Gıyabi. Yani gıyabında konuşuyorsun. E, gıyabında konuştuğun için bu haram oluyor. Yüzüne konuştuğun zaman bu haram olmaz. O da sana cevap verir. Bağırırsınız, çağırırsınız. Belki de birbirinizi kırarsınız. Ne yaparsanız yaparsınız. Ama arkından konuştuğun zaman o adam ne oldu? Orada olmadığına cevap hakkını kullanamıyor. Ölü gibi oldu. Sever mi sizin biriniz ölmüş kardeşinin etini yesin? Yani o adamın burada cesedi duruyor, sen de cesedinden kestin bir parça yiyorsun. Fekerihtumu, en çok iğrenirsiniz. E niye bu gıybeti yapıyorsunuz buyuruyor. Onun için ahirette de leş yedirilecek onlara cehennemde. Şimdi dedikodu, dedikodu mesajla da olur.
Bu arada rüyaları da konuşmamız lazım hocam. Onu da soracağım.
Bak dedikodu mesajla da olur ha.
Mesela WhatsApp'tan değil mi?
WhatsApp'tan olur, yazışmayla olur. Yalan.
WhatsApp'ta WhatsApp grupları kuruluyor mesela hocam, oradan dedikodu gıybet zamanı.
Mesela şimdi a, a, tabii ad, adam şimdi oho grup paylaşıyor, bir anda bin kişiye gidiyor. Şimdi mesela günah katlanıyor orada. Çünkü bir kişinin duymasıyla bin kişinin duyması farklı. Mesela adam yalan.
Yalan bir şeyi mesajla yazsan yine yalan oluyor.
Evet.
<laughs> Ama onu adam yalan, yalan ben konuşmadım ki diye yemin etse başı ağrımaz ama çok tehlikeli. Yani yalan konuşmadım olur mu? Yazdın. Yazıyla da yalan. Dedikodu yazıyla da şu şöyle yapmış yazısı. Milleti birbirine sokuyor mu?
Tabii.
Sokuyor. Karı kocayı birbirine sokuyor mu? Sokuyor. Yuvaları yıkıyor mu?
Yıkıyor.
Yıkıyor. Laf taşımak, nemimet, gıybetten biraz farkı var. Laf taşımak. Yani orada konuşulan bir şeyi, birinin biri hakkında dediği bir şeyi, o gıybet diyelim, o ortamda adam yok. Onu gidiyor başkasına taşıyor. O onu başkasına taşıyor. Bu bir hastalık. Bir de duramaz. Yani durduğu zaman onu söyleyene kadar rahat edemez. Biraz nefis mücadelesine giremeyenler zaten lap diye söyler. Nefis mücadelesine girenler söyleme diye kendine bir ya sırdır. Veyahut da bu adam şimdi ona kızacak. Burada kavga çıkacak. Bu adam ona bindirecek. Adamın hanımı şöyle bir şey, bir şey almış, kocasının haberi yokmuş, o oradan duymuş. Gidiyor onu kocasına bu lafı eriştirmek. Yani kadınla kavga çıkacak. Değil mi? Bazı kadınlar kendi bütçeleri veya bir şeyler kocaların cebinden de aşırırlarsa bu da haram tabii de, hırsızlığa girer de izinsiz rızasız olursa. Ama diyelim bir şeysi var. O kadın kadına gidiyor kocasına söylüyor. Oradan o iş oraya yayılıyor. Bu da ocakları batırıyor, insanları kavga çıkarıyor. Bazı kere kan davaları oluyor. Yani laf söz taşımaktan binlerce canın gittiği kan davaları var. E bunun ağırlığı, büyüklüğü çok. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki mezarın yanından geçerken buyuruyor ki yuazzebani. Bu iki kabirdekilere azap oluyor şu anda, bana Allah gösterdi. Buhari hadisi. Ve mâ yuazzebani fî kebirin. Ama size bunların günahının ne olduğunu söylesem çok da büyük bir şey saymazsınız. Yani büyük büyük günah ama siz onu çok büyük saymazsınız yani. Ne var, ne olmuş adam bunu yapmışsa dersiniz. Ama bak kabirlerinde ateş tutuştu diyor. Kâne ahadûmâ yemşi bin nemîm, Efendimiz'e Mevla hep gösteriyordu kabir alemin hepsini. Bunların birisi ne yapıyordu? Laf taşıyordu. Nemime, dedikodu, ondan ona, ondan ona, ondan ona. Başka bir günah yok ha. <laughs> Sırf bu günah. Bu günah da bütün Müslümanlarda bolca mevcut.
Çok.
Ya da Müslüman olmayan veya namaz abdesti ehli olmayan adam zaten hiçbir haramdan sakınmıyor. Ben ondan ne bahsedeyim? Ama diğer haramlardan sakınıp da böyle bir harama düş düşmek de çok manasız ve anlamsız oluyor. E sen burada periz yapıyorsun zinadan, içkiden, kumardan, faizden, yalandan. Yani birçok günah, nefsin istediği şeyleri engelle. Kalk burada gel caminin içinde bir dedikodu yaparak, Kabe'de bir dedikodu yaparak hepsini içine et.
Ya o Kabe'de dedikodu yapmayı hiç anlamıyorum ya.
Ah şimdi Türkler birleştiği zaman ben mesela Türklerin olduğu yere gitmem.
Biri gelip bir şey der, biri gelip bir şey der. Giderim bakarım. Araplar, Endonezyalılar, <laughs> tanımayan adamların içine girerim. Ya Türklerin içinde sen dedikodu yapmasan bile gıybet etmiş veyahut en azından fuzuli kelam. Ya Kabe'nin karşısına oturmuşsun. Kabe'ye bakmak zaten en büyük ibadet. İstanbul'da kendini parçalayana kadar ibadet etmekten daha üstün Kabe'ni bakmak. Tabii canlı yayın buna girer mi? Onun bir, o, daha fetvasını tespit edemedim. Yani canlı yayından Kabe'de görünüyor.
Evet, canlı yayında mesela Kabe'yi izlemek nasıl?
Yani o da sevaptır illaki ama tabii bu hadislerde geçen müjde ona dahil olur mu o kadarını bilmem. Bu sefer çok kolaylaşıyor iş ama gidemeyenler de nereden kazanacak? Onun da bir müjde olsun tabii ki.
Doğru. Doğru. Evet, evet.
Şimdi bu noktaya geldik. Ya Kabe'nin dibinde adam Kabe'ye bakmıyor. Birbirine ama ne muhabbetler, ne <laughs> şeyler. Bizim tur şöyle yaptı, ben efendim efendim su mataramı kaybetti, öbürü bilmem şöyle oldu, beriki. Yani çekiştirmekte ekseri tur sahiplerini çekiştirirler.
Hmm.
Benim musluk bozuldu, bilmem herifi bulamadım. Şey. Bunlar konuşuyorlar, konuşuyorlar. Türkiye'deki havadisler de orada haber gider. Şöyle olmuş, böyle olmuş.
Futbol muhabbet de yapıyorlar mıdır acaba?
O kadarına rastlamadım. Ama dünya kelamı o kadar fuzuli konuşuyorlar ki. El hadis fil mescidi yekül hasenat. Camide konuşmak sevapları yer. Kema te'kül narul hatab. Ateş odunları yediği gibi diyor. Hadis-i şerifte bir insanlar camide oturup da dünya kelamı konuştukları zaman aldı, sattı, borsa düştü çıktı, dolar bilmem ne oldu, Ö T V zamlandı. Ya bunlar dünya kelamı kardeşim. Camide, mescitte bulunan bu konuşmalar var ya diyor, la, melekler lanet okumaya başlar. Üskütü ya mukata Allah, üskütü ya bugaza Allah. Ey Allah'ın gazap ettikleri, susun sükût edin. Sesiniz kesilsin derler. Melekler lanet okurlar diyor. Bunların diyor imandan nasibi yoktur diyor. İbadetten nasibi yoktur diyor. İbadette namazları, abdestleri kabul değildir diyor. Helâ uhbirukum bi kavmin. Size öyle bir milletten bahsedeyim mi ki lâ vuzu'a lehum ve lâ salâte. Namazları yok, abdest yok, ve lâ hacce lehum ve lâ zekâte lehum. Haçları, zekatları kabul değil. Sahabe-i kiram da şaşırdılar. Kimden bahsedeceksin ya Resulallah? Buyurdu ki hum kavmun yettekellemu bi kelâmid dünya. Fil mesacid. Mescitlerde dünya kelamı konuşanlar. Onun için e, dedikodu, şimdi dünya kelamı gıybet değil. Dedikodu değil. Ya bu dünya kelamı? Dünya kelamı şu.
Hocam siyasette gıybet olur mu? Onu sormuşlar mesela. Siyaset konuşmak.
Siyaset konuşmak şahısları çekiştirmeye girerse olur.
Cumhurbaşkanı başbakan hakkında konuşuyor mesela.
Ya Cumhurbaşkanı başbakan hakkında konuşuyor. Tabii ki yani yanında olmayan bir şahıs hakkında konuştuğu zaman bu gıybet oluyor.
Ama tabii ki ümmeti ilgilendiren genel bir konu vardır. Milleti uyarmak icap eder.
Peki devlet meseleleri dışında konuşuluyorsa?
Şahsi konuşuluyorsa gıybete girer tabii. Bıyığı şöyleydi, arabası böyleydi, şunu yemiş, bunu içmiş, bundan gelmiş. Yani kötüleyici. Yani onun yanında onu konuşamaz.
Hı hı.
Yanında konuşamayacağı şeyler buraya girer yani. Onun için isim vermekten o manada sakınmakta fayda var. Ama adam fasıksa, yani alenen günahlar işliyor, milleti dolandırıyor. Leyselil fasıkı gıybet. Fasıkın gıybeti olmaz diyor. Gıybeti olmaz ama şimdi konu ne? Adamın diğer yaptıkları değil. Milleti dolandırmış. E şimdi bu adam geliyor senden yine borç istiyor. Sen de görüyorsun ki bu adam dolandırıcı, bundan borç. Bu da seni onu tanımıyor. Sen de buna diyorsun ki ya dikkat et, buna borç verme. Niye? Bu kaç kişiyi dolandırdı. Bunu demen lazım. Ondan sonra demiyorsun, onu da dolandırıyor. Adam diyor kardeşim niye demedin? E ben biliyordum bunun böyle yapacağını. Niye beni uyarmadın diyor, ben gıybet yapmam. E gıybetten <laughs> beter yaptın. Üzkürul facira bimâ fî, faciri fasığı olan vasıflarıyla bahsedin. Key yehderun nas, insanlar sakınsın. Kız istemeye geliyorlar. Namaz yok, abdest yok. Çocukta her yol olduğunu komşular bilenler var. E burada bilmeyen aile soruyor.
Ama söylemiyorlar.
Siz bunu tanıyanlarsınız. Nasıldır falan? Ya çekincelerinden, ya işte suya sabuna dokunmam hesabı demiyorlar. E ondan sonra o kız mahvoluyor, perişan oluyor. Evlendikten sonra ayrılmalar çoğu bundan vuku buluyor.
Hocam evlilik dediniz ya, bu sorulara devam edecektim ama.
Bu da şeye giriyor yani. Yani gıybette şu, halka, vatana, millete böyle zararlı olan konularda alenen artık ayyuka çıkmış. Mesela işte Kıyam der, Emre Hocalar mesela dört beş video yayınladı birkaç gündür.
Evet, evet, evet. Onlara tekrar selam olsun buradan Emre hocalara.
Marifet, marifet tabii Marifet'teki bir yazarın, yani orada dergide yazan bir adam, Marifet'te yazan, efendinin yanında önüne oturttukları bir adamın Konya'da yapmadığı kalmamış. Millet artık ne kadar sıkıntı. Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Trilyonlar. E şimdi böyle bir durumda bu adam hoca diye Mahmud Efendi Hazretleri'nin önüne oturtulur mu ya? Heyetine sokulur mu? E şimdi bunu e millete bunu anlatmayın. Ya nasıl anlatmayalım? Adam Konya'dan gelmiş Anya'ya. E şimdi burada da çevre ediliyor. Dergide yazarım, efendinin yanındayım, resimlerim var. E bu adam şimdi burada çok büyük paralar. Oralarda telefon ediyor. Ben burada işimi düzelttim. Sakın benim aleyhime konuşmayın, sizin paraları ödeyeceğim. Ya iki senedir seni bulamıyoruz. Telefonla ulaşamıyoruz. İstanbul'a geldin yoksun. Şimdi nereden ödeyeceksin? E demek burada başka insanlara zarar görecek. E şimdi bunu Kıyamder çekmiş, paylaşmış, gitmiş Konya'ya, insanları bulmuş. Benim ne haberim var? Ama ve lakin burada yanlış yapanı anlatmak gıybet ve laf taşımaya girmiyor. Çünkü neden? Yanlış şahsına değil.
Topluma hoca kılığında hacıyım diye, yok cemaat mensubuyum, yok hadisçiyim.
Topluluğa.
Hangi hadiste var milleti dolandırmak? E şimdi o zaman insanların ne oluyor? Dini duyguları sömürülüyor. Bu sömürünün durması için de sen bir milleti uyardığın zaman bak bu adama borç vermeyin, işe girmeyin. Bak burada yanmış millet tutuşmuş. E bu, bu böyle bir şey laf taşımaya girmiyor. Ama bu ne oluyor? Şahsi meseleler. Kimseye bir faydası yok. Ancak karı kocanın arasını açmak. Adamı ortağıyla birbirine düşürmek. Ha, ortağı adamdan çalıyor. Sen de bunun şahidisin. Bunu burada gidip bu adam kasadan çalıyor veya senin şirketten e, senin zararına işler yapıyor diye uyarmak. Şimdi bak adamın zararı var, bir Müslümana zulüm varsa bunun şahidiysen bu ortağını uyarmak mesela. Bunları iyi anlarsak öbürlerine şahsi, nefsi, hissi, duygusal kaşı var, gözü var, bilmem ne, milletin aleyhine böyle, şu şöyle, bu böyle. Bundan kimseye fayda yok ki. İşte bu tam bir gıybet oluyor. Bu lafları taşımak da söz getirmek götürmek oluyor. Efendim buralarda ıslaha çalışmak lazım. Hatta duyduğunu bile kimseyle paylaşmadığın gibi e, burada yalan bile caiz olan yerler var. Şimdi karı koca bozuşmuş. Adama diyorsun ki hanımın senin hakkında çok iyi konuşuyor ya. Halbuki kadın sayıyor. E, kocasına diyorsun ki sen hanımın sana çok bağlı. Karısına diyorsun kocan seni çok seviyor ya. Hani neden? Yuva yıkılmasın meseleleri. Bunları iyi bilmeden şimdi caizdir, değildir, haramdır, mekruhtur olmaz. Taksimat var, tasnifat var. E, hiçbir mesele rastgele caizdir, değildir diye fetva verilmez. Onun için bana diyorlar ki bu soruyu bir dakikada cevapla. Bir dakikada, bir dakikada cevaplarsam milleti saptırmış olurum.
Mümkün değil.